Bak aa, kim? Gamze ablan işte. Ablası sana küsmüş biliyor musun?
Sen ne güzel olmuşsun ya.
Bak.
Küstüm.
Ablası sana küsmüş, o yüzden konuşmuyor.
Özür dilerim vallahi. Benim suçum yok aşkım gerçekten.
Hayır.
Seni bek...
Ben gelmek istiyordum.
Hayır.
Bak sana küs... Mira bir konuşur musun? Abla aradı ama.
Ben küstüm ama.
Ben de
Evet abla senin için süslendi. Odasını hazırladı akşamdan.
Ankara'ya tekrar geldiğimizde sözümüz olsun geleceğim.
Bak ne dedi duydun mu?
Tamam mı?
Gidiyor musunuz peki?
Güzelsin. Çok öpüyorum seni.
Gidiyor musunuz peki?
Efendim?
Gidiyor musunuz peki?
Evet.
Ya keşke bir beş on dakika daha uğrasaydınız bize.
Ya e, bir günlüğüne geldik aslında. Çekimi de gerçekleştirecektik, yapamadık. Ama zaten e, Atakan sizle iletişimde. Oradaki videoyu siz de çekeceğiz.
Tamam, ne zaman gelirsiniz?
Öpüyorum çok.
Peki ne zaman gelirsiniz bir daha?
E, onu bence Atakan'la iletişimde olsun. Çünkü tam tarih veremiyorum şu an ya.
Ya çok üzüldük ama gerçekten hazırlık da yapmıştık sizin için.
Çok teşekkür ederim. Vallahi kusura bakmayın. Sistem çok öpüyorum seni.
Mira öp Gamze ablayı. Bak seni çok seviyor ve söz verdi, gelecek bize.
Bak geldiğimizde Öykü'yle geleceğiz sana. Bu sefer Öyküsüzdüm hem. Gelsin oynayacak arkadaşın olmayacaktı.
Ya gerçek mi?
Evet, Öykü'yle geliriz oynarsınız. Tamam mı? Öpüyorum seni çok.
S- söz mü peki? Söz mü?
Evet.
Evet bak söz verdi. Öykü de getirecek, tamam mı anneciğim? Küsme.
Küstüm.
Küsme. Tamam ablası çok teşekkür ederiz ama gerçekten çok ağladı bayağı da ya.
Vallahi kusura bakmayın. Öpüyorum çok sizi, yine haberleşiriz.
Tamam ama bekliyoruz kesinlikle. Tamam biz de öpüyoruz sizi. Görüşürüz. Tamam anneciğim, gelecek o bize.
Küstüm. Ben küstüm.
Mira şimdi kim arayacak biliyor musun bizi? Gamze Karta arayacak.
Yalan söylüyorsun.
Hayır, normalde bugün bize geleceklerdi ama işleri çıkmış. O yüzden gelemediler. Birazdan görüntülü arayacak ve seninle konuşacaklar. Tamam mı Mira?
Ay.
Poyraz'la da konuşacaklar. Mira'yla da konuşacaklar değil mi? Dur bekleyelim. Şimdi arayacaklar bizi. Bak menajeri yazmış Mira. Poyraz ağlama bak. Şimdi Gamze Karta arayacak. Bekleyin. <gasps> Yapma öyle. Abla Poyraz'ı alıyor bak. Heh, aldı. Şimdi Gamze Karta arayacak. Mira ile görüntülü konuşacak. Aa, Mira? Gamze Karta mı aradı? Ama arıyor bizi. Konuştun mu sen onunla demin? Tekrar arıyor ama. Bak arıyor yazıyor. Gamze Karta arıyor diyor. Mira, Gamze Kartal'da bizim telefon numaramız yoktu ki. Bizi nasıl aradı?
Konuştuğun Gamze Kartal'ın sesi miydi gerçekten? Aa, bak hala arıyor diyor. Mira, Gamze Kartal değil de bu ballerina cappuccino olmasın yoksa? Bize oyun yapıyor olabilir mi? Çünkü bizim çünkü bizde Gamze Kartal numarası yok. Onda da yok, bizde de yok. Bizi nasıl arıyor ben anlayamadım. Baksana hala arıyor diyor. Ben açayım mı sence bunu?
Açma.
Açmayayım mı? Hmm, bence de açmayayım çünkü yani fotoğrafı falan da var ama ben bir şüphelendim sanki bundan. Bir de bizim evimize hep karakterler falan geliyor ya. Bunu açarsak bir de bir şey olur sanki. Ben korktum Mira ya.
Ben de.
Açmayayım değil mi anneciğim? Bence de açmayayım ya. Mira ama hala arıyor baksana. Ay telefonu da buraya bıraktım ama bu Gamze Kartal hala arıyor bizi Mira ya. Ne yapacağız? Kapatayım mı ki, açsam mı ki, bir ne diyormuş diye sorayım mı sence? Ha? Açayım mı sence? Bir açayım dur, ne istiyor? Bak hala arıyor diyor ya. Baksana hala arıyor bizi. Alo. Efendim. Gamze Kartal siz misiniz? Gamze Kartal değil misin? Ama senin telefonda fotoğrafın vardı. Biz seni Gamze Kartal zannettik. O yüzden açtık. Evimize mi geleceksin? Kimsin sen peki? Ballerina Cappuccino. Hii, sen misin? Ben zaten tahmin etmiştim senin olduğunu Ballerina Cappuccino. Ne istiyorsun? Kapatayım. Sakın gelme. Bizim ev adresimizi bilmiyorsun ki sen. Nasıl geleceksin? Kapatıyorum telefonu. Heh, kapattım Mira. Ay kapattım. Of. Of Mira ya. Ballerina Cappuccino'ymuş. Ben sana dedim ya Ballerina Cappuccino'dur bu diye. Biz en son onun videosunu izledik ya. Bak izledik, hemen evimize geliyor Mira. Gördün mü? Ben sana dedim böyle şeyleri izlemeyelim diye. Bak hemen evimize gelecek şimdi. Ne yapacağız?
Bilmiyorum. O kap bilmiyorum.
Sen
Kapıyı açmıyorum.
bizim ev adresimizi bilmiyor ama nasıl gelecek ki?
Evet.
Değil mi? Gelemez. Bence de gelemez.
Evet. Kapı kapanıyor.
Beni kandar, beni kandırdı bence bu Ballerina Cappuccino, değil mi? Çünkü bizim ev adresimizi bilmiyor, hiçbir şeyimizi bilmiyor. Nasıl gelebilir ki? Gelemez. Ay Mira, yine de ben şöyle bir bakınayım da var mı etrafta? Gel beraber bakalım anneciğim, sen tek başına kalma orada, gel gel. Gelirse her an seni kaçırabilir yoksa. Gel yanıma anneciğim. Ay bu Ballerina Cappuccino inşallah gelmez. Benim kızım, elimi tut anneciğim, elimi tut. Seni kaçırır falan, ben korkarım yoksa kaçırırsa. Bence gelemez. Sence gelir mi?
Göremiyorum.
Gelemez değil mi? Bence de gelemez anneciğim, dur. Şöyle bakalım etrafa da, bence yok ya. Yok baksana hiçbir yerde yok Ballerina Cappuccino.
Mira inanmıyorum. Anneciğim gördün mü? Ballerina Cappuccino gelmiş işte evimize.
Evet.
Ben demiştim ama adresimizi bulamaz diye. Nereden buldu bu adresimizi?
Hmm.
İnanmıyorum. Evimize geldi. Ama nasıl buldu ya? Gamze Kartal da bilmiyor. O da söyleyemez. Nereden buldu ki Mira? Ne yapacağız bir ballerina Cappuccino'ya? Acaba tekrar Gamze Kartal arayıp çağırır mı bunu?
Hmm.
Sence ne yapar?
Çağırmaz ki galiba.
Sen videoları izliyorsun ya, ne yapabilir sence? Söyle bakalım fikrini.
Onu kapıya koyalım.
Kapıya mı koyalım?
Hı hı.
Hmm, güzel fikir aslında. Hadi gel bir kapıya koyalım bakalım. Ballerina Cappuccino. Gel bakalım. Biz dışarıya gezmeye gidiyoruz. Sen de bizimle gel ballerina Cappuccino.
Evet.
Dur bakalım. Ama Mira bir şey söyleyeyim anneciğim. Bunu kapıya koysak da bu evimize nasıl girdi? Yine girer öyle. Bence kapıya koymak hiç iyi bir fikir değil. Çünkü zaten evimize girmiş. Tekrardan girebilir değil mi? Ne yapabiliriz? Söyle bakalım.
Onu televizyona geri koyalım.
Televizyona mı koyalım? Bence onu Gamze Kartal bizi arayacak. Onu öyle gidecek. Bir, bir bekleyelim bence aramasını. Acaba arayacak mı bizi? Ne dersin? Bekleyelim mi?
Hı?
Bekleyelim mi aramasını?
Hı hı.
Gel bir bakalım arıyor mu acaba? Hadi gel bekleyelim, yoksa bu evimizden gitmeyecek. Poyraz da uyanırsa belki Poyraz falan kaçırır, ben korkarım. Seni de kaçırır belki, yanından çekil anneciğim, ne yapacağı belli olmaz bunun. Gel gel. Korktun mu?
Korktum.
Gel. Gel şuraya.
Gözlerinden böyle.
Efendim? Yüksek sesle konuş anneciğim.
Anne. Arabasını bekleyelim.
Mira.
Anne.
Mira bir dakika. Anneciğim telefon sende dursun. Gamze Kartal ararsa bana hemen söyle, tamam mı anneciğim? Ben şimdi içeriye bir gidip geliyorum. Ba- sen bekle. Hemen arar aramaz beni çağır, olur mu anneciğim? Ben hemen gidip geliyorum. Bir de şu cappuccino'ya bakayım bakalım ne yapıyormuş. Evi karıştırmasın değil mi anneciğim? Sen bekle burada, Gamze Kartal arayacak mı? Tamam mı anneciğim? Ben gidiyorum. Şu cappuccino nerede bir de ona bakayım ben.
Anne kaçar. Anne açıyorum ya. Açtım. Alo, yani kaçar. Ballerina cappuccino burada gel onu. Anne. Ne? Keseceksin?
Mira'nın sesini duydum sanki. Mira. Mira neredesin? Aa, Gamze Kartal. Gamze Kartal'ın telefonu çal- çalmış. Gamze Kartal'ın telefonu. Aa, Mira nerede? İnanmıyorum. Gamze Kartal arıyor hala. Ama Mira yok burada. Aa, Mira neredesin? Ay, açsam mı acaba Gamze Kartal'ı? Nerede Mira ya? Cappuccino da yok. Hii, yoksa eyvah kızım kaçırmış olmasın. Açsam mı acaba Gamze Kartal'ı? Açayım en iyisi, merak ettim. Kızım nerede benim ya? Alo. Gamze Hanım. Alo. Siz Cappuccino musunuz? Gamze misiniz? Hangisisiniz? Bilemedim ya şu an. Kızım nerede? Kızım yok şu an. Hiçbir yerde kızım yok. Ne? Kaçırdınız mı? Cappuccino da yok. Ne istiyorsunuz peki? Ne yapmamız lazım size? Tablet mi istiyorsunuz? Tablet verirsek kızımızı verecek misiniz geri peki? Başka bir şey isteyecek misiniz? Ne yapacağım ben şimdi kızım olmadan? Nereye koyayım peki tableti? Tableti nereye koyacağım? Koltuğun üstüne mi koyayım? Sarı koltuğun üzerine. Koltuğumun rengini de biliyorlar ya. Tamam, ben oraya koyacağım ama tableti koyar koymaz kızım gelecek mi peki yerine? Ben çok korktum şu anda. Ne yapacağım bilmiyorum. Gelecek mi? Tamam. Tamam, ben hemen sarı koltuğun üzerine tablet koyacağım. Tamam. Tamam. Kapatıyorum. Ay, kapattım. Burada dursun bu. Ben hemen tableti getireyim. Tablet neredeydi, hemen bulayım. Korktum, kızımın bir şey yaparlar mı acaba ya? Tableti buldum. Tablet hemen sarı koltuğun oraya bırakayım. Belki kızım gelir ya. Ben ne yapacağım şimdi kızım olmadan? Şuraya koyayım. Tabletin de şarjı var mıydı bakayım bir. Şarjı da yok bunun. Heh. Bakayım. Şarja taksınlar, ne yapayım artık tableti. Of, tableti koydum. İnşallah tekrar ararlar. Kızımı da getirir ya. Yok, arayan soran yok. Saat yedi buçuk olmuş. Üf, ne yapacağım ben ya?
Of. Ah, arıyor, arıyor. Dur. Hemen açayım, konuşayım ben bununla. Alo. Alo, evet. Evet, koydum tableti sarı koltuğun tam üzerinde. Tamam, ben uzaklaşayım mı? Tamam. Uzaklaşıyorum. Mira gelecek mi? Tamam, bir an alın tabletinizi o zaman bir an önce. Kızımı gönderin çabuk. Tamam, anlaştık. Tamam, ben biraz uzaklaşıyorum. Lütfen kızımı da aynı anda gönderin. Tablet gitsin, kızım gelsin. Bir daha da böyle şeyler yapmayın sakın. Cappuccino da tekrar bizim evimize falan gelmesin. İstemiyoruz onu. Kızım gelsin evimize. Tamam, kapatıyorum. Mira. Mira anneciğim, ay. Mira niye zıplıyorsun?
Ne kızlar?
Ne oldu? Ne yaptılar sana orada? Bir bak. Bir dur bir dakika, yerinde dur bir dakika anneciğim. Ne yaptılar sana? Söyle bakalım. Anlat Gamze Kartal kaçırdı seni.
Hı hı.
Ne oldu? Ne yaptılar sana? Cappuccino da evimize geldi gitti. Seni Cappuccino mu kaçırdı? Ne oldu Mira? Anlat bakalım ne olduğunu.
Anne ben cappuccino'dan saklan dedi ki beni kaçıracağım dedi.
Seni kaçıracağım dedi. Mira seni bir yere mi kapattı bu Cappuccino? Ne yaptılar anneciğim?
Evet.
Söyle bakalım.
Anne iyi yaptılar sonra beni bir yere götürdüler sonra.
Nereye götürdüler? Nasıl bir yerdi? Karanlık bir yer miydi?
Evet.
Korktun mu peki?
Korktum.
Hii. Ağladın mı peki anneciğim ben olmadan?
Ağladım. Ağladım.
Ay Mira kıyamam sana ya. Peki ne dediler sana? Nasıl bırakacağız seni dediler?
Evet. Ben Roman baktım.
Ne?
Roman.
Tablet istediler benden. Tableti söylediler mi sana?
Söylediler.
Tableti annene, annem bize verecek, seni götüreceğiz mi dediler? Ne dediler sana?
Öyle dediler.
Ay canım kızım nasıl korkmuş, gözlerinden belli korktun anneciğim. Bir daha Cappuccino'yu falan izlemeyelim, tamam mı anneciğim?
Hı.
Bak hemen evimize geldi, seni kaçırdı değil mi?
Evet.
Tableti aldı gitti, neyse aman tek tableti alsınlar. Anneciğim sana vurdular mı? Bir şey oldu mu?
Duymadım.
Vurmadılar mı?
Hı.
İyi davrandılar mı peki sana?
Hı.
Karanlık mıydı gittiğin yer?
Hı hı. Karanlıkta.
Oy kuzum ya, ben